Merhaba değerli izleyiciler, İş Dünyası'nın ekranında Denizcilik programı Pusula'yla karşınızdayız. Pusula'da yine geçmiş haftalarda olduğu gibi yine önemli bir konuğumuz var. Kaptan Salih Zeki Çakır, Deniz Ticaret Odası Meclis Üyesi ve aynı zamanda Deniz Ticaret Odası'nda Değişim Grubu'nun lideri diyebiliriz. Kendisiyle denizcilik sektöründeki gelişmeleri konuşacağız ve özellikle geçen haftalarda Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Metin Kalkavan konuğumuzdu. Kendisinin yapmış olduğu açıklamalardan dolayı Salih Kaptan'a, Kaptan Salih Zeki Çakır'a da söz hakkı düştüğü için kendisine de Piri Reis Üniversitesi ile ilgili bir e, söz hakkı vereceğiz. Cevap hakkı doğmuştu. Fakat bunu daha sonra konuşacağız. Hoş geldiniz Salih Kaptan yayınımıza. E, isterseniz ilk sivil toplum örgütlerinden başlayalım. Çünkü e, yeni bir dernek kuruldu. KOSTER. Ondan önce, onun öncesinde kabotaj taşımacılığıyla ilgili de bir oluşum oluştu. Daha sonrasında özel eğitim kurumlarıyla ilgili de bir dernek, özel eğitim kurumları da bir dernek çatısı altında buluştu. Sektörde yeni sivil toplum örgütleri çıkmaya başladı. E, ben şöyle bakıyorum. Denizcilik aslında Türkiye'nin bir sorunu ama e, denizcilik sektörüne baktığımızda çok fazla dernek, sivil toplum örgütü, meslek örgütü var ama çok fazla etkin değiller. Şimdi yeni dernekler bunlara bir e, taze kan getirir mi yoksa e, tamamen hani iş olsun diye mi kurulmuş bir dernekler olacak?
İş olsun diye. Teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için de ayrıca tekrar teşekkür ederim. Şimdi e, derneklerden başlarsak, e, ben öğrencilik yıllarından beri, denizcilik e, okulunda öğrenci olduğum yıllardan beri denizciliğin sorunlarıyla ilgilenmeye başlamış biriyim. Yani genel anlamda bir tanım içinde e, görülmek istersem yaptığım işle alakalı ilgili biriyim. Yani işimi tesadüflere mümkün olduğu kadar bırakmamaya çalışırım. İlgilenirim, araştırırım, öğrenirim ve bilgilenmeye çalışırım. Yani ezbere çok fazla iş yapmam. Zaten geldiğimiz yaş itibariyle de bundan sonra bu tip şeylerle vakit kaybetmek de doğru olmaz. Bu, bu süreçte hem deniz hayatımda hem kara hayatımda, devlette çalıştığım sürede bu eksikliği hep gördüm. Denizcilik sektöründe sivil toplum örgütlerinin e, fonksiyonel olmadığı, kurulanların da çok e, etkin olmadığını gözlemledim. Kendim de pek çok dernek, vakıf kuruluşunda bulundum. Hı hı. Bazen yöneticiliğini yaptım ama çok etkili olamadık. Bunların temel bir sebebi de bir yönetim zafiyeti. Bir de denizciliğin doğasında insanlar çok fazla günlük sorunlarla meşguller ve çok fazla da değişik işlerle de uğraşırlar. Bu denizciliğin insanlara verdiği bir bazen avantaj ama bazen de zafiyet olan bir konu. Çünkü bir konuya da odaklanmadığınızda hiçbirini de yapamıyor hale geliyorsunuz.
Evet.
Meşhur bir söz vardır. İş hayatında geçerlidir. Her şeyden bir şey olmak ama bir şeyden her şey olmak önemlidir. Yani bir konuda çok iyi olmaya odaklanıp ondan sonra diğer halkayla da çevreyle de ilgilenmek gerekir. Bu anlamda ben yani yaptığım işle ilgili, sektörün sorunlarıyla ilgili çok başından, daha öğrencilik yıllarımdan beri ilgiliyim. Yazarı, çizeri, konuşurum kendi çapımda, kapasitem ölçüsünde. Ama bu ilgim hep sürdü, devam etti. Son yıllarda özellikle odaya yönelik de yaptığımız çalışmayı da bu açıdan değerlendirmek lazım. Hı hı. Genelde sorunları biliyorum. Bu sorunların çözümü yine insanları, üyeleri bir araya getirerek her meslek grubunda mümkün olduğu kadar anlaşabilen insanların belli yönetimlerde e, fedakarlık yapacak, zaman ayıracak, kaynak ayırabilecek insanları bir araya gelip oluşumlar yapıp sorunların çözümüne birlikte e, aramak e, çıkış yoludur diye düşünüyorum. Yaptığımız şu süreçte de budur. Çünkü e, çok biriken sorun var sektörde. Ben bunu e, son bir yıldır yaptığımız çalışmalarda çok fazla sivil toplum örgütü, dernek, vakıf, birlik ziyaret ettim. Bunlar kuruluyor ama belli yerlerde gelip takılıyor. Yani aşılamıyor. Siz de son yazında e, sen de vurgulamıştın. Yani artık Denizciler Odası'nda birkaç sorun etrafında gündem toplanıp da, da, dağılıyor.
Evet. Yani on yıldır hep aynı konular.
Oysa başka sorunların gündeme gelmesi gerekir. Yani bunlarda çok patinaj etmemek gerekir. Bunları başka bir çalışma grubu haline getirip yeni sorunları devreye sokup böyle ileriye bakmak gerekir.
Sizce o sorunların başında ilk sırada ne var? Hep siz, siz KOSTER'le anlıyorsunuz ama KOSTER mi var yoksa daha büyük sorun var?
Yani tek bir yani kaleme, maddeye indirgemek çok zor. Yani bu firmaların, meslek gruplarının kendi içinde ayrı ayrı sorunlar, her firmanın kendi ayrı sorunu var. Ee, ama bütün Türkiye, yani büyük resme baktığımızda Türk denizciliğinin e, sorunlarını birkaç kalemde e, toparlamak gerekir. Bunlardan en önemlisi e, finansal sıkıntı. Hiçbir zaman meslek, yani bu işi başından beri E, yani işe çok küçükten başlayan firmalar rahat bir sermaye yapısına, e, uzun vadeli bir sermayeye ulaşılabilir durumda olmadılar. Hep böyle az kaynakla çok iş yapmaya heves edildi.
Evet.
E, krediyle gemi alındı, krediyle tersane kuruldu. Ama ben hep şunu söylerim, krediyle yaptığınız bir son taksit ödenene kadar sizin değildir. Yani ben şu anda borçlu olan bir gemime benim gemimdir diyemem. Tersanem borçluysa benim tersanem diyemem. Son taksidi görmek lazım. Hı hı. Ve burada hep yaşanan sorunlar da bu temelli, finansal temelli olarak görüyoruz. Tabii yönetim de önemli. Yetişmiş olmak, iyi kadrolar, iyi insan kaynaklarını bir araya getirmek önemli. Çok ilginç hikayeler bu benim otuz beş yıllık meslek hayatımda. Çok ilginç hikayeler kendim de yaşadım, çevremde de gördüm. Artık bunları hani La Fontaine'i okumuş olmak esasıyla düşünürsek yani aynı hataları tekrar düşmenin bir anlamı yok.
Evet.
Artık birbirimizin tecrübelerini paylaşıp ondan sonra temiz bir sayfa ne kadar açabiliyorsak önümüze bakmamız lazım ama muhakkak bu bir araya gelişlerle, yeni oluşumlarla meslek gruplarının sorunlarını daha etkili çözmenin yollarını aramamız gerekir. Ben buna katkı vermeye çalışıyorum. Yaptığım budur. Bu yaştan sonra meşhur tabirdir. İnsanın ömrü yaşadığı günler, yıllar sayısı değildir. Hizmet ettiği süreyle sınırlıdır bana göre. Bu yaştan sonra bizim bakabileceğimiz daha artık yani manevi tatmindir. Ne kadar faydalı oluruz. Çünkü kendi işimizde bu kadar uğraştık. Fazla büyütecek de durumumuz <laughs> kalmıyor.
En azından sektöre e, sosyal sorumluluk anlamında bir şeyler yapalım.
Ee, hiç olmazsa çevremize, çocuklarımıza, çünkü bazıları şöyle de bir yorum yapıyor. Ya benden sonra bu çocuklarım bu sektörde değil, benden bu kadar deyip e, pes edenler de var. Hı hı. Ama biz daha uzun vadeli, çocuklarımız da bu sektörü seçiyor doğal olarak, doğal bir süreç olarak. Onlara daha iyi bir denizcilik bırakma adına bu çalışmaları yapıyoruz. Tabii böyle bir genel de bir talep var. Yani işler hı hı. daha iyi yapılsın. Artık dersimizi almış olalım. Ee, geleceğe daha iyi görelim, okuyalım. Ee, inişlerden çıkışlardan çok fazla etkilenmeyelim. Bunlar hep konuşuluyor. Yani sektörde çok ilgili insanlar olduğu gibi çok da ilgisizler var. Buna saygı duymak lazım.
Evet.
Biz ilgili insanlarla, üyelerle bir çalışma yapıyoruz.
Orada Deniz Ticaret Odası'na az önce bahsettiniz. Ben de dediğiniz gibi yazmıştım o konuyu. E, hep aynı konular üzerinde, benzer konular üzerinde on yıldır tartışılıyor. Ama sektörde mesela sizin gündeminizde koster tonajı da bir on yıldır, hatta daha fazla uzun süredir yenilenmesiyle ilgili bir ilerleme kaydedilmedi diye biliyorum ama kaydedildiyse de açıklar mısınız?
yirmi yıldır. Şu anda yine şuna,
Yani bu dernek çözüm olacak mı koster tonajın yenilenmesi için yani?
e bu bir başlangıçtır tabii. Dernekler her şeyi çözmez. Ama başka da yolu yok. Bir araya gelmektir. Sorunları e, bir araya gelip bir ortak akıl oluşturmaktır. Bu derneğin önemli bir e, görevi. Ben kendimce e, ve çevremce milli bir proje olarak gördüğüm Koster Yenileme Projesi. Bunun gerekçelerini şeyde çok yazıldı, çizildi, var. Çok uzun da konuşabiliriz. Bunu kimse zaten, e, herkes bir hüsnü kabul görmüş bu.
Evet.
Koster filosu yenilenmeli. E, bunun gerekleri var. Nasıl olacağıyla ilgili yapılabilecekler var, yapılamayacaklar var. Biz yapılacaklar üzerinden bir çalışma başlatacağız. Buna katkı verecek herkese kapımız açık. Bundan sonraki süreçte burada bir başarı gösterirsek bu hepimizin, sektörün başarısıdır. Burada böyle bir ihtiyaç var.
O finans finans sorunu nasıl çözülecek?
Es buradaki sorun işte uzun vadeli uygun bir finans modelini bulabilmek. Yaptığımız o. Yoksa proje olarak şu anda sektörün önünde en hazır, en uygulanabilir proje olarak, somut proje olarak bu var. Her şey hazır. Fizibilitesi, nakit akışı, geliri gideri, teknik işletme modeli, ticari işletme modeli hazır bir proje. Bunun tek şey bir bir şekilde ağırlıklı olarak da biz yine ülke kaynaklarından bunun uzun vadeli bir finansmana kavuşması için el birliğiyle çalışacağız.
Bu gemi mod gemi modeli de hazırdı. Onda bir revizyon, revizyon düşünüyor musunuz?
Evet, gemi modeli de hazır.
Çünkü daha çevreci gemiler gelmeye başladı, daha ekonomik gemiler gelmiş oldu.
Şimdi burada böyle bir, zaten onları biz bu geminin çalışma grubumuz, buna destek veren arkadaşlar ciddi olarak üzerinde zaman ayırdık. Hem ticari hem teknik optimizasyonu yapılmış bir model. Ve iyi tarafı bizim için bu gemi şu anda inşa edildi ve yine ikincisi, belki üçüncüsü de inşa edilecek. Biz o inşa eden firmayla da görüşmelerimizi yapıyoruz. Eksiklerini de görüp yeni şeyde finansman çalışması tamamlandığında da bu revizyon gene yapılacak. Bu aslında çok da iyi bir avantaj. Bir de bunu çeşitlendireceğiz. Yani biz onu örnekleme olsun diye beş bin diye aldık. E, deadweight diye aldık ama bu üç binlikte de açık var. Çünkü son yıllarda krizden dolayı ağırlıklı bin ile beş bin deadweight arası yaş ortalaması en yüksek olan aralık olduğu için orada buraya çıkış fazla oldu. O tonajda da, o aralıkta da ihtiyaç var. Yani üç binlik, beş binlik, yedi bin beş yüzlük bunu üç ayrı tonaja bölmek gerekiyor. Hı hı. Ama burada kritik konu gerçekten uzun vadeli bir finansman modeli oluşturabilmek. O olmasa zaten yurt dışından gene hala hala o imkan var.
O yurt, yurt dışından aranıyordu o finansman. Yurt içine mi dönüldü tekrar?
Fakat yurt dışındaki ekipman fiyatlarıyla proje maalesef pahalıya mal oluyor.
Hı hı.
Biz onun için kendi, kendi yan sanayimizle bunu GESAD'la bir ön görüşme yaptık. Kendi yan sanayimizle birlikte bir oluşum, tersanelerle birlikte bunu bu yapıyı bir araya getirip bir çözümü arayacağız. Yani muhakkak benim bütün arzum bunu yerli yan sanayine olabildiğince. Çünkü sayı belli, ihtiyaç belli olunca yan sanayici kendi üretimini ona göre ayarlayabilirse, ne üreteceğini sayısını bilirse maliyetlerini düşürmek için tedbir alır. Ve biz orada uygun rakamlar yaparak toplam maliyeti aşağı çekmenin çalışmasını yapacağız. Bunu başarırsak zaten bir fizibilitesi ve edilebilirliği olur, anlamı olur. Değilse bunun fazla, mal, Yani piyasanın kaldıramayacağı bir maliyette inşa ederseniz zaten başında batak bir projedir. Bundan biz kimse zaten kabul etmez, böyle bir yatırıma girmez.
Şimdi geçen yıl baktığımızda e, kamuya ait üç devlet bankasının, üç bankanın e, bankaya ait sigorta kuruluşunun bir araya gelerek Türk P and I adında bir sigorta şirketi oluşturduğunu gördük. İşte faaliyetlerine başladı bu şirket.
Evet.
Benzer bir yapı finans sisteminde kurulamaz mı? Bununla ilgili çalışmanız oldu mu devlet?
Yok, onları da tabii yerli biz bankalarla aynı zamanda devlet bankalarıyla görüştük. Yani çok fazla görüşme yaptık yurt içi, yurt dışında. Proje ilk anlamda herkese cazip geliyor ama oturup detaylara inince uzun vadeli finansman arayışı yani gereği olduğundan iş sekteye uğruyor. Bunları tekrar devreye sokacağız. Şimdi daha böyle bir kurumsal yapıyla finansçıların önüne çıkacağız. Bu e, Koster Derneği'nin e, yarın e, toplantısı var. Ağırlıklı konumuz bu. Daha bir kurumsal yapı oluşturarak, yani muhatap. Daha önceden bir çalışma grubu olarak gidiyorduk. Tam bir kurumsal bir muhatap yoktu. Biz şimdi ilgilenenlerden bir kurumsal yapı oluşturacağız. Derneğin dışında bir iktisadi işletme oluşturarak bu yapıyla e, bankaların, finansçıların, yerli yabancı yatırımcıların karşısına çıkacağız.
Şimdi İstanbul Navlun Endeksi olarak küçük tonaj piyasalarda yakından takip ettiğinizi biliyorum.
Evet.
Bugünkü piyasa koşullarına baktığımızda, navlun gelirlerine baktığımızda yatırım doğru mudur sizce, yoksa biraz daha piyasanın iyileşmesi mi gerekiyor Koster gemilerine yatırım için?
Bana göre yani şu son bir yıl ve önümüzdeki bir yıl hala Koster filosuna yatırım yapmak için iyi bir zamanlama. Bu zamanlamayı çok sonra ötelerseniz e, yükselme şeyinde e, treni kaçırmış olursunuz. Yani önümüzdeki bir yıl içinde bu projenin ve benzeri projenin e, başlaması gerekir. Zaten bu bir süreç. Yani bu gemiler şöyle bir, bir senede, iki senede yapılıp da piyasaya şişirecek e, bir durum yok evet ortada. Bir süreçtir bu. beş altı yılda önemli olan modeli oluşturmaktır. O modeli e, uygulanabilir hale getirebilmektir. Yani piyasadan çıkan tonaja göre yatırımlar, yeni yatırımlar ayarlanır ama böyle bir ihtiyaç herkesin genel kabulü. Bunda hiç kimsenin itirazı yok. Nasıl olacağıyla ilgili, yöntemle ilgili farklı yaklaşımlar var. Biz bir ortak oluşturarak en iyisini bulmaya çalışacağız. Bu tonajın büyük tonaja göre bir avantajı var. Bizim yine bu Koster Derneği içinde değerlendirilebilecek İstanbul Navlun Endeksi Koster filosuna ait bölgemizde, Karadeniz Akdeniz çanağındaki bütün veriler güncelleşme olarak bizim elimizde. Büyük tonajda bu avantajımız yok. Büyük tonajda biz veri olarak, bilgi olarak yurt dışına bağlıyız. Koster'de bu ciddi bir avantajdır. Her türlü veri ve yabancılar bile bizden veri alıyor.
Evet.
Bunu biz geliştirdiğimizde bu sektör için artık alma satma zamanı, yatırım zamanı ile ilgili büyük oranda endişeler ortadan kalkacak. Çünkü en büyük faturaya da sektörümüz bu alma satma zamanındaki hatadan e, fatura ödedi. Bunun artık bu özellikle küçük tonajda artık böyle bir hataya düşülmeyecek. Orada çok ciddi ve sağlıklı çalışmalar yapıyoruz ve veriler üretiyoruz.
Bir de kabotaj taşımacılığı ile ilgili bir oluşumda bir dernek de oluştu. Şimdi e, Türkiye'nin bir türlü kabotaj taşımacılığı, yük özellikle yük taşımacılığında e, artış sağlanamıyor. E, yolcu taşımacılığında belirli bir e, artış sağlansa da maalesef yükte değil. Bunun e, sadece gemileri yenilemek, daha e, farklı gemiler markete alması yeterli mi, yoksa tamamen bu devletin bir politikasıyla mı gidecek? Çünkü demiryolu da serbestleşti artık, limanlara da demiryolu e, gitmeye başlayacak belirli limanlara. Bu tamamen ulaştırma bir makro olarak ele alınıp mı geliştirilebilecek bir şey?
Şimdi kabotaj taşımacılığı, bu tip özellikli işler muhakkak e, bir hat, düzenli hat işleri belli bir potansiyele erişene kadar zarar eden işlerdir.
Hı hı.
Çok iyi optimizasyon yapılması lazım. Yani hükümetimiz e, kabotajı teşvik anlamında ağırlıklı yolcu için ama yüke de kısmen ve araç taşımaya da önemli oranda yansıyan Ö T V'siz yakıtı çıkartarak buna ciddi bir destek vermiş oldu ama bu da yeterli olmadı. Kara trafiğinin denize aktarılmasında hala ciddi bir potansiyel var. Gerekli çalışmalar, master planların bu anlamda e, yeniden yapılması lazım. Biz bu dernek çatısı altında yönetim böyle bir çalışmayı da başlatacak. E, burada Ö T V'siz yakıt e, önemlidir fakat yeterli olmadığını gördük. Bir yerde sonra bu artış sağlanamıyor. Burada terminallerin, limanların veya e, lojistik köy planlamalarının e, yapılıp devreye sokulması lazım. E, yapılanların aktif hale getirilmesi lazım. Esas burada terminaller, yani kara yükünün e, limana inip limandan gemi aktarılmasındaki sorunların e, üstesinden gelinmesi lazım. Ama genel anlamda baktığımızda Avrupa Birliği'nde de bu tip taşımalar e, teşviksiz olmuyor maalesef. Yani burada da bir teşvik mekanizmasının devreye girmesi şart. Değilse e, çok ciddi faturalar otoyol bakımında, e, değer çevre kirliliğinde faturalar ödeniyor.
Evet.
Bunun çok küçük bir kısmı teşvik olarak verilse ciddi bir oran denize döner. Orada da kabotajda ciddi bir potansiyel, coğrafi konumuz itibariyle ciddi bir potansiyel olduğu kesin. Bunu yeniden gündeme, denizciliğimizin gündemine ve ülkenin gündemine getirmek bu derneğin e, yapacağı önemli işlerden birisidir. Orada da yapılacak epey iş var.
Evet. Ee, ve eğitim kısmına gelmek istiyorum ve Piri Reis Üniversitesi, siz de izlediniz e, Sayın Metin Kalkan ile yapmış olduğumuz e, programdaki açıklamalarını. E, siz tam olarak ne istiyorsunuz? Yani ciddi bir Piri Reis Üniversitesi, yani ciddi bir üniversite oluştu. Uluslararası arenada da başarılı işlere imza atmaya başladı. E, ciddi anlamda hani maddi durumu olmayan öğrencilere de finans imkanları yaratılıyor ve okumaları sağlanıyor. E, bu neden Deniz Tiyatrosu'nda tartışılmaya devam ediyor? Hani bu tartışılmasının nedeni bunun seçim propagandasının devam ettiğini ve yönetimi karalamak için yapılan bir e, çalışma olduğunu söylüyorlar. Hiç tam olarak ne istiyorsunuz? Oradaki şikayetiniz ne?
Evet.
Şimdi hep söylüyorum tabii, bu bizi yanlış bir söylem içinde göstermeye çalışılıyor. Ben eğitime karşı biri olmam mümkün değil. Bütün kendim de eğitime, kendimi yetiştirme anlamında da çok emek, zaman ve para harcamış biriyim. Eğitim çok güzeldir, gereklidir. Denizciliğimizde eğitimsizliğin, eğitimsiz insan kaynağıyla çalışmamda çok faturasını ödemiş biriyim. Benim gibi bütün sektör üyelerinde bu genel kanı var. Bu anlamda e, kaliteli bir eğitime her zaman ihtiyacı var. Benim burada vurgu yapmak istediğim bir e, usul eksikliği gördüm. Buna vurgu yapıyorum. Neden? Bu sadece benim şahsi meselem olsa yine hep bunu söylemişimdir. Ben çok da içime çeker, e, başımı çevirir giderim. Ama sektörün, üyelerin genelinde böyle bir sorgulama var. Yani bunu yok sayamayız. Yani biz onu konuşmasak bu sorun ortadan kalkmış olmuyor. Bu zamanın şartları böyle gerektirdi. Ee, üyelerin belli bir kısmı bir e, vakıf kurdu. Bunun üzerinden bir üniversite çalışmasını başlatıldı. Belki o zamanki şartlar öyle gerektiriyordu. Hı hı. Şimdiki şartlar bu kadar da miktar, üstelik odanın, üyelerin kaynağının e, bu böyle bir e, vakfa ve üniversiteye aktarılmış olmasının bana göre eksikliği var. Bu tamamlansın istiyorum. Çok basit aslında ve çok e, yasal bir hakkım. Dediğim gibi ben ilgili birisiyim. İlgili olunca da ilgi bilgi gerektirir. Buradaki yapının düzgün bir şekilde yeniden oluşması gerekir. Bu herkes için önemlidir. Sadece benim veya bunu sorgulayanların değil, bu görevi yapan, bu hizmeti yapanlar için de önemlidir diye düşünüyorum. Burada bir e, kimseye bir ders verme veya kimseye bir hesap sorma, sıkıştırma e, niyetim yok. Ama bu böyle bir boşluk var.
Yani sizin istediğiniz,
Bu boşluk olsun. Çünkü örneklerine baktım ben. Onu da söylüyorum. İstanbul Ticaret Odası nasıl yapmışsa, TOBB nasıl yapmışsa, e, diğer İzmir Ticaret Odası nasıl yapmışsa, Konya Ticaret Odası nasıl yapmışsa bu da böyle olsun. Burada bu böyle olmasın. Biz zaten iyi işler yapma, böyle de facto gitsin demek farklı bir şey. O da bir söylemdir. Benim ona bir yaptırımım yok ama bunu konuşmamış olmak böyle bir meseleyi bir eksiklik diye gördüm.
yani Piri Reis'in,
Ve ilk konuştuğumda da böyle çok ılımlı bir e, şekilde gündeme getirdim. Hep bunu da sürdürüyorum. Tarzım benim bu. Başka bir şeyde çekemem bunu. E, kimseye de ne iftira ediyorum, ne hırsızsın diyorum, e, affedersiniz. Ne şusunuz, ne busunuz. Ama burada bir
ya sizin, sizin istediğiniz burada Piri Reis'in list, kurulu listesinde, kuruluş listesinde yani isimler değil de Deniz Ticaret Odası'nın ismi olsun işte.
üniversitenin aynı odanın, odanın evet, Deniz Ticaret Odası yakışanı doğrusu budur diyorum. Bunun böyle yapılması için ne gerekiyorsa bu yapılsın dediğim bu. Bunu yok eğitime karşısın, yok bizi yıpratıyorsun, yok işte efendim e, şöylesiniz, böylesiniz, bizi marjinal göstermeye, itibarsızlığa çalıştırma haksızlık olarak görüyorum. Ben de
Ha, bu çok ifade ediliyor mesela. E, Piri Reis Üniversitesi'nin Deniz Ticaret Odası'nın bütçeleri, Deniz Ticaret Odası kurdu diye bunu herkes söylüyor zaten. Ama teoriye baktığımızda e, ya da şeylere baktığımızda, dokümanlara baktığımızda bu e, şeyin Deniz Ticaret Odası'nın değil, sanki bazı şahısların bir vakıfın kurduğu üniversite gibi mi göründüğü rahatsız ediyor sizi?
ama bunu sözde değil, bir boşluk var. Kesin yani bütün mevzuat böyle, yani bunu mevzuat benim farklı bilmediğim bir şey varsa da en azından onu ortaya koyarlar, onu da öğrenmiş oluruz. Şu an elimizdeki belgeler e, Piri Reis özel bir vakıf üniversitesidir. Ve sadece de bir denizcilik üniversitesi değil. Denizin kaynaklarının hemen önemli bir kısmı, yüzde ellisi ki gerisi de hizmet, yani maaşlara ve bütçeyi gördük.
Evet.
Diğer e, harcamalara gidiyor. İlave bir proje için, yeni bir e, çalışma için elde bir kaynak da yok. Madem böyle bir bütçenin önemli bir kısmı buraya aktarılıyor, bundan sonra da aktarılacak, bu organik yapı e, ortaya çıksın. Yani odanın kurduğu bir üniversite olsun, bir vakfın kurduğu bir üniversite değil. Tamam, sözde böyle söyleniyor. Amenna, kabulümüzdür ama bunu hukuki bağında kuralım. Herkes e, zaten kimsenin bir şey deme hakkı yok.
O zaman siz siz şu davete de o zaman onun için mi sıcak bakmıyorsunuz? Hani TÜDEV'e buyurun vakıfa gelin, bağışta bulunun, siz de üye olun, siz de mütevelli heyeti olun.
Aynı şey değil. Aynı şey olmadığını yani bunu herkes bilir yani. Burada benim zeka özürlü olmam bunu anlamak için illa zeka özürlü bunu böyle bir ithama muhatap olmamı gerektirmiyor. Yani böyle bir yapımızda, vakfımızda yok.
Yapılan değişiklikle meclis üyeleri TÜDEV şey, üniversitenin de üyesi oldu.
Yok, ben onu, ben onu geçen konuşmamda da
Artık orada orada bu tartışmaların yapılması gerekmiyor mu yine?
onu da söyledim. Yani odanın, odanın, ben şimdi orada üye değilim. Odaya meclis üyesiyim ve odanın üyesiyim. Benim gibi hı hı. yüzlerce insan, binlerce insan aynı şeyi soruyor. Yani bunu şimdi yok sayamayız. Bunu konuşmazsak bu yok olmamış olur. Olmaz. Bir şeyi konuşmuyorsanız yok demek değildir. Sorun orada duruyordur. Yani bunu sorun olarak görüp görmemek bir algı yönetim meselesidir. Ben sorun olarak görüyorsam, benim gibi yüzlerce üyesi bunu sorun olarak görüyorsa bunun algıyı yönetmek mevcut yönetimin işidir. Burada bunu kavga meselesi, dayak atma meselesi diye göstermek bir tarzdır. Ben bunu kabul etmiyorum. Biz evet. bir normal bilgi edinme yasası var. Kanuni hakkımız var. Bunu sorgulama hakkımızdır. Yani bu bu tip şeyler aslında mevcut yönetim önünü açması lazım. Buyurun sorun. Karanlıkta hiçbir şey kalmasın. Yanlış biz de yapmış olabiliriz. Ben de yapmış olabilirim. Yanlış da düşünüyor olabilirim. Bunu saygıyla, itidalle karşılamak gerekir. Ve bunun önünü açmak gerekir. Burada mecliste bu sorun hep kendim de yaşıyorum bu kadar çalışmama rağmen. Normal diğer üyelerde de biraz kontra, aykırı bir görüş Söyleneceği zaman suçlu ayağa kalk sendromu yaşıyoruz. Yani bu doğru değil. Bunun önünü açılması lazım. Burada katılımcılığı sağlamak lazım. Biz yaptık, iyi yaptık. Siz bunu tasdik edin demeyi ben bu yaştan sonra kaldıramıyorum. Olay bu. Ama bunu kaldırırken ben kimseyi kırıp dökmüyorum, hakaret etmiyorum, itibarsızlaşmaya çalıştırmıyorum, çalışmıyorum, ötekileştirmiyorum.
Evet.
Normal olması gereken, bana yakışan tarzda bunları gündeme getiriyoruz. Biz getirmesek bunlar getirilmemiş mi sayılacak? Ben getirmezsem yarın bir başkası getirecek. Mecliste getiremezsek basında getiriliyor. Bunlara sebebiyet vermemek lazım. Gerçekten yapılacak önemli işler var, kabul ediyorum.
Yani birbirini suçlayıcı tavırlarda bulunmadan aslında konuşarak çözülmesi gereken sorunlara.
Değil, tarzım değil, yapıcı olmak lazım. Bu algıyı, önemli olan bu algıyı yönetmede bir e, zafiyet gördüm. Bunu bu aşamaya getirmek benim orada yapacağım sınırlı. Tek yapacağım hiç konuşmamak. E, bu yaştan sonra da bir konu mankeni gibi, mankeni gibi gelip mecliste oturup gitmenin de bir anlamı yok. Bu kadar e, kendimizce çalıştık, e, ağaçtan düştük, indik çıktık. Biraz da bir işe yarayalım. Önce çevremize, kendimize, çocuğumuza, sektöre, insanları bu yaştan sonra e, mutlu edecek şeylerdir bunlar. Gerisi çok da önemli değil.
Evet. Çok teşekkür ederim. Programın sonuna geldik.
Rica ederim.
Verdiğiniz bilgilerden ve yayınımıza katıldığınız için. Ee, sonraki haftalarda sektördeki gelişmelerle yine bir araya geliriz. Daha e, ayrıntılı olarak konuşuruz. Teşekkür ederiz yanımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Murat, sağ olun.
Kaptan Salih Zeki Çakır yayın konuğumuzdu bu hafta Pusula'da. Kendisiyle Koster tonajını konuştuk. Gündemden düşmeyen on yıldır e, yenilenmesi gereken bir proje. E, yeni bir dernek oluştu. Derneğin önceliklerini paylaştı Kaptan Salih Zeki Çakır bizimle. E, ve Piri Reis Üniversitesi konuştuk. Kesinlikle burada bir art niyet olmadığını, bir usulde bir değişiklik istediklerini ve çok basit bir e, olay olduğunu, bir art niyet e, almaması gerektiğini vurguladı bu noktada. Ve e, Türkiye'nin diğer bir sorunu olan kabotaj taşımacılığı, deniz taşımacılığını, yük taşımacılığını arttıracak e, çözüm önerilerinde bulundu. Pusula'da bu hafta bölgesel ticareti konuştuk. Önümüzdeki haftalarda yine denizciliğin öne çıkan konularını misafir ettiğimiz konuklarla konuşmaya devam edeceğiz. Pusulaya bakmadan rotanızı çizmeyin. Görüşmek üzere.